Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Age of Empires Mobile'da efsanevi doğuş etkinliğine göz atacağız. Yani çark çevireceğiz. Etkinlik sırasında ödül almak için imparatorluk parası harcayabiliyoruz veya çekiliş jetonları satın alabiliriz. Her oturumda elde etmek istediğimiz kahramanı seçebiliyoruz. Ödül havuzu ve ilerleme ödülleri buna göre değişiyor. Kahramanı dilediğimiz zaman değiştirebiliyoruz fakat zaten aldığımız ödüller değişmiyormuş. Tamamdır. İlerleme ödüllerinin kilidini açmak için toplamda belirli bir sayıda katılıyormuşuz. Toplam etkinliğe 2000 kere katılabiliyoruz. Etkinlik sona erdiğinde ve kapandığında alınmamış ödülleri alamıyormuşuz. Etkinlik zamanı takip edip ödülleri zamanında al diyor. %1 ihtimalle 10 tane kafa alabiliyoruz. %20 ihtimalle bir tane, %19 ihtimalle TP, %8 ihtimalle beceri puanı, geri kalan kaynak ve hızlandırma arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Bu kahramanı istersem Charlemagne çevirebilirim, istersem Selahattin çevirebilirim. Burada aşağı taraftaki ödüller ona göre değişecektik. Burayı inceleriz. Şu an biz Charlemagne için çevireceğiz. Deneme görevlerimiz var. Birinci kademeye ulaştığında bu ödülleri alıyoruz. 40 seviye olduğunda bunları. Kutsal taç becerisini seviye 15 yapınca da bunları alabiliyoruz. Çok iyi. Önerilen dizilim var. Evet bak, Age of Empires oyununda bu tarz güzel bir bilgilendirici ekranlar var arkadaşlar. Hangi kahramanı ne ile kompozisyon yapabileceğinizi size gösteriyorlar. Bunu okçu olarak kullanmak isterseniz 2. Ramses, Theodora veya bunu kullanabilirsiniz diyor. Altında da ne diyor? Hasar vericisi olarak imza becerisini sürekli etkinleştirebilir. Sultan Süleyman da ikinci kumanda olarak önemli miktarda hasar verebilir. Kumandanın imza aktif becerisini etkinleştirerek birliğin hasar çıktısını arttırabilir diyor. Ya da bunu kılıççı olarak kullandığımızda Ramses'te, Theodora'da ise imza becerisini sürekli etkinleştirir. Kumandanın imza aktif becerisini etkinleştirerek birliğin hasar çıktısını arttırırken Theodora kumandanın hasar çıktısını artırmakla birlikte birlik için alınan hasarı azaltma sağlar diyor. Tamamen oynayış tarzınıza göre dizilimlerden birini seçebiliyorsunuz. Oyunun bize bu imkanı sunması gerçekten çok çok iyi. Çekiliş jetonlarımıza hemen şöyle bir bakalım. Buradan paketleri alabiliyoruz. 46 liraya 2 tane. Buradan bir puanı geliyor. 87 liraya 3 tane alabiliyoruz. 2 katına çıktığında burada 2 katına çıksa iyiydi ama 1 artarak gitmiş. 134 liraya 4 oluyor. Birer birer mi artıyor? 4'ten 6'ya çıkıyor 224 lira. 459 liraya 10 tane. 929 liraya 18 tane. 27 taneye 1359 lira. 2340 liraya da 37 tane. 4600 lira son paket 74 tane. Bu paketleri günlük satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu etkinlikte toplam 2000 tane çevirebiliyoruz. Bu arada 5'li, 20'li ya da 50'li çevirebiliyorsunuz. Ben 5'li çevireceğim.
Birinci sandıkta sandık ödüllerine bakabiliyor muyuz? Evet. Bir de bir tane şey var. 2'de 10 tane kafa veriyor. 20'ye geldiğimizde 10 tane kafa veriyor. 60'a geldiğimizde 15 kafa veriyor. 120'de 15 kafa. Ha, burada da 15'ti. Evet. 200'de yine 15 kafa. 300'de 15. 400'de 20. 500'de 20. 600'de 20. 800'de 30. Ve son 1000'de 30. Güzel. Günlük birer tane bedelsiz hak veriyor. Hemen şöyle bedelsizimizi çevirelim. Et aldık. Şimdi burada artık beşli beşli çevirebiliriz. Zaten bende 57 tane var. Bakalım neler çıkacak. Sadece bir tane çıktı buradan. Şu an mesela buradan ilk ödülü alabiliyoruz. 7, 20 sandığa geldiğimizde 20. sandıkta 10 tane kafa alabileceğiz. Tekrar 5'li çeviriyorum. 2 tane çıktı. Abi şey çevirmeli şeylerde, çark çevirmelerde ben inanılmaz şanssızım ya. Neyse bir 5'li daha çeviriyorum. Hadi 10 gel. 2 tane 1 geldi maalesef. Tekrar çeviriyorum abi. Bu sefer hiç gelmedi. Tekrar. 2 tane geldi. Abi bir çık gir yapalım. Bu şeyi bozmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şuralara geçelim. Tekrardan dönelim şimdi. 20 ödülümüzü hemen alalım sandığımızı. 10 tane kafa çok iyi. Burada şu ete gelince basacağım. Devam ettirelim. Ya da basalım hemen. Bir beşli daha. Evet, sonunda 10 tane birden çıktı. Direkt kahramanı açabiliyoruz. Şöyle görelim hemen animasyonunda. Bu oyunun animasyonları inanılmaz güzel ya. Diğer mobil oyunlara kıyasla. Bir tane mi çıktı? Yok, 10 tane çıktı. Kahramanı verdi. Yanlış mı anladım ben? Onu yorumlara yazın arkadaşlar. O kısmı tam anlayamadım. Tekrar görev al diyorum. 2 tane çıktı. Bir tane çıktı. Bir tane onu tutturacağız ya. Şimdi 2 tane birli çeviriyorum. Bir tane çıktı. Bir tane daha birli. Şimdi 2 tane beşli çevireceğim. Bir tane.
Maalesef çıkmadı. Bir tane. İki tane. İki tane. Artık sikkeye geçtik. Sikkeyle alıyoruz zaten. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. 15 tane daha. Toplam kaç tane oldu bizde? Buradan tıklayınca 35 tane mevcut varmış. Devam edelim. 10 tane çıktı. Evet. Bir tane çıktı. 0. Ya şanslı mıyım, şanssız mıyım tam olarak anlayamadım ama şu anda şanssız olmaya tekrar devam ediyorum. Sadece bir tane onlu çıkarabildik ya da orada çıkardıysak, ben yanlış anlamadıysam iki tane onlu çıkarmış olduk. Geri kalan full bir ya da kaynak geliyor. Az kaldı. Şöyle bir gir çık yapalım tekrar. Ha, kafa paketi geldi. 10 tane kafa 460 lira. Şuradan hemen kahramanımıza bakalım. Buradan böyle yıldız seviyesini yükseltebiliyoruz. Hemen elimizdekilerle yükseltelim. Kaç yıldız yapabileceğiz? Sonda kaldı. Bakalım 2 yıldızı tamamlayabilecek miyiz? Tekrar çarka dönelim. 10 tane çıktı. Evet. 8 tane eksiğimiz kaldı herhalde. Bakalım çıkacak mı? Bir onlu daha çıksa efsane olacak ya. Ama herhalde yetmeyecek. 16.000 sikkemiz kaldı. Yüksek ihtimalle yetmeyecek arkadaşlar. 2 tane çıktı. Bir tane. Artık burada kalmadı. 2. Tekli çevirelim. Tüm şansımızı. 1. Son bir tane daha çık. 1. Yetiyor mu arkadaşlar? Ha, şuradan da alacağız. Tamam. 15 buradan aldık. 153'te kaldık. 200'e tamamlayabilirsek 15 daha alabiliyormuşuz. Hemen şöyle kahramanlara gidiyorum. Nerede bizim Charlemagne? Evet, şöyle 2 yıldızımızı alalım. En azından yetenekleri açılsın. Bir yaprağımızı da verelim. Arkadaşlar çarkımız böyle geçti. Efsanevi doğuş etkinliğini hep birlikte göz atmış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben biraz şanssızımdır bu tarz şans konularında ama umarım sizin şansınız iyi gider. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.